Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere E-Devlet'ten birikmiş bir paranız olabileceğini ve bu parayı nasıl çekebileceğinizi göstereceğim. Şimdi öncelikle bu paranın nereden geldiğini size şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Bu para bir iş yerine girdiğiniz zaman ilk ay size bir bireysel emeklilik yapılıyor. Bu ilk ay yapılan emeklilik parası işten çıktığınız zaman kalıyor. Bu para da Takasbank üzerinden bireysel emeklilik fonuna aktarılıyor arkadaşlar. Bu parayı da siz bilmediğiniz için çekmiyorsunuz. Belli bir zaman sonra hazineye aktarılıyor. Şimdi konumuza gelelim. Öncelikle E-Devlet'e gireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra arama çubuğuna Takasbank yazıyoruz. Hemen ilk sırada Takasbank bireysel emeklilik bilgilendirme işlemleri yazıyor arkadaşlar. Buraya tıklayalım. Böyle bir sayfa açılacak arkadaşlar. Burada kurum adı, hesap no, sözleşme türü, durum, hesap açılış tarihi yazıyor. Burada benim 2018'de açılmış ama ben kapatmışım arkadaşlar. O yüzden bende para yok. Ben kontrol ettim. Siz kontrol etmeniz için burada toplu bakiye sorgulama var. Buraya tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra burada kurumdan emeklilik, bireysel emeklilik şirketin ismine tıklayalım. Burada hesap no'da en başta çıkana tıklıyoruz arkadaşlar. Biraz altta devlet katkısı alt hesabı var. Buraya tıklayalım. Burası tümü olsun. Tarihte başlangıç tarihi 2018 benim. Ben 2018 yazıyorum. Ve sorgula diyoruz. Evet, benim bakiyem olmadığı için bu şekilde bir hata verdi. Sizde daha farklı diyecektir. Bakiye bulunduğu sürece 80, 90, 1000 lira, 2000 lira ne kadar varsa arkadaşlar burada fiyat çıkacaktır. Ondan sonra bireysel emeklilik bankacılığıyla iletişime geçerek bu parayı hesabınıza çekebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.